Selamlar işte Lee Sin aldım arkadaşlar. Karşıda böyle Talon var abi. Talon'u görünce Lee Sin. Talon T R'de çok fazla oynanıyor. Lee Sin nasıl kontrolü arkadaşlar? Duvardan uçarken arkadaşlar takip edebiliyor. Q skill sayesinde. Bir şey gerek yoktu ya. Yani şampiyonun her şeyi çok üstün arkadaşlar. Takibi, makibi, Lee Sin harbi çok iyi. Engage'i, yani içeriye girip çıkması çok iyi. Yani Lee Sin zaten şu geçen sezondan beri, hatta üç dört sezondur en güçlü canlar arasında. Lee Sin de yani bir rate'in benim harbi yüksek. Hiç azalmıyor. Sebebi de bu yani. Tamamen O P. Bana atlan oğlum vardı atmasaydım. Minyon kaybetti neyse. Topu gank atacağım ben sürekli. Çünkü Nasus var. Nasus farm atarsa taşır. Alt levelde güçlenecek, alt kadar keseriz. Nasus alt levelde çok güçlü arkadaşlar. Q sürekli spamleyebildiği için artı ultiden E'den hasar da vuruyor aynı anda. İçinde kalıyorsunuz E'yi açıyor mesela. İki türlü de vurmuş oluyor. On an Q'leri attık da gerçi çok önemli değil. Yanarak öleceği için. Ha, W açmadı fark ettiyseniz E açtık. Yani işte W açmasak iki Q versek nasıl orman döner acaba ya? Ne diyorsunuz? Deneyeyim mi? Ölür müyüz? Ay oğlum var ya şu kuşların ayarı yok ha. Bir deneyeyim bakalım. Hiç iki Q yapmadım. Can çalma veriyor. W okey. Ama iki Q yapmak istiyorum ya. Bir deneyeceğim bakalım nasıl olacak. Buraya vardı hatta adam. Hmm. O da bize geliyor. Aslında talona gitsem keserim ha. Bot da aldık, almasak iyiymiş. Şu an biliyor nerede olduğum bizim Nasus. Öldü mü? Ölmüş bot. Okey. Buraya gelir mi? Bana dalar mı sizce? Bence dalmaz ya. Nasus geliyor. Vazgeçti. Bir ward atacağım abi. Bir şüphelendim. Bunlar bir, bir şeyler çeviriyor. Topta talonla kapsak yeneriz ya burayı bence. Talonu ben keserim. Hızlı dönemedik lan yine de. Çok bir şey fark etmedi. Gerçi etmiş de olabilir. Ucundan. Böyle bir göze vuracağım. Burada. Canaz. Canaz gelemiyor. İyi, double scuttle yapacağım ya. Adamı dive'leyebiliriz ama liste. Aha. Geliyorum. Geliyorum kanka, kestik onu. Vur geldim. Abi ben ne kadar kötü oynuyorum ya. Q nasıl kaldım orada? Gördün mü Q nasıl kaldım? Adam level aldı ya. Ben o Q nasıl kaldım orada? Aha bir ona bir ona. Ona da.
Kalbim durdu. Kalbim kalbim. Yenilmez, çok güçlü ürün arkadaşlar. Çok güçlü ürün. Ellerim terledi. Ellerim terledi ellerim. on beş tane siper aldık. Bizim Xerath niye gelemedi ya? Lane freeze diyor. Bilmiyor oyunu maalesef. Şununla ilgili video çeksem mi lane freeze'le ilgili, ne diyorsunuz? Mesela Fizz buradaydı. Bunun lane itmesi lazım. Şimdi Fizz hiçbir şey kaybetmedi. Bak Fizz çıktı, gitti gez ve hiçbir şey kaybetmedi arkadaşlar. Sıfır zarar. Adam öldü ve geldi. Hızlı base atmış oldu. İtem almış oldu. Sıfır zarar geldi. Bakın bütün wave duruyor. Çok yanlış bu. İnanılmaz yanlış bir şey ama işte T R'de bilmiyorlar bunu. Anlatan da yok. Biraz yorum beğen arttırırsa kanalda izlenen artarsa gerçeği anlatınca öğretebiliriz insanlara ama cidden YouTube'da öğretici içerik kalmadı ya. Benden başka çeken yok yani maalesef. Bunu alacağım. Niye alacağım? Çok güçlüyüm. Talon falan gelse yan yana ejderi ikisini yan yana keserim. Bota bir bakabiliriz. Bota bakılabilir burada ama emin olamadım. Yok. Biraz takas olsa bakılırdı. Bir bakabilirim yani takas devam ederse. Yumi var abi. Dümdüz kilo ya. Öldü. Ha gel. Gel kanka. Sen otur. Güzel. Tamam. Tamam güzel güzel güzel. Oğlum kule sallan beni. Tamam güzel. Buradan ben orman dönerim. Buradan dönelim. üç camp alıp base atıp böceğe mi alsak? Bence üç camp base böcek ya. Dümdüz böceğe gidemem. Güzel neydi? Böyle alacağız. Geliyorum kanka. Geliyorum geliyorum. Oynarsa geldim. Her yerdeyim. Her yerdeyim. İnanılmaz domine ettik oyunu. Ha böcekleri alıyor. Okey. Geç kaldık ama yani böcek yerine bayağı ejder kili bir şeyler aldık yani. Onu verebiliriz. Böcek fedası gelebilir burada yani. Önemli değil. Bunu alıp base'lemem lazım. Tamam bizim ormana girmesi lazım. Topsak böcek alması lazım. Yapmaz büyük ihtimal. Şunu alıp base'leyeceğiz. Gerçi bot da kesebilir şu anda ama. Buraya ward vardı. Tamam koydum base'i. Lee Sin zevkli. Lee Sin çok iyi oynuyoruz ama arkadaşlar çok yoruyor. Yani ben bu şampiyonu sevdiğim kadar da <laughs> oynamak istemiyorum. Oynayınca şov yapıyoruz, iyi oynuyoruz ama ciddi anlamda çok yoruyor oynaması yani. Hani play'si, oynayışı zevkli, eyvallah. Falana bak, falana bak. Belki ölür o. Yalandan yok. Kaçamaz yani. Nasıl altı oldu mu ölürsünüz. Nasıl altı güçlü arkadaşlar. Her türlü kesiyor. Böceğe yetişemez. Ben şuradan iki kamp alayım. Böceğe doğru yedi olayım hemen. Başlarsam hemen.
Yani başlayacak olursa. Level üstünü sağlayalım. altı oldu. Girmiyor galiba. Okey. Nasıl toptaki wave'i alacağız o zaman. Aynen toptaki wave'i alacağız. Freezelersek Chao'ya yarar. Freezlemeye çalışalım.
Kendimi kör etmedim.
Gözüktü mü lan ben? Ward var burada bir yerde.
Ejderi çağırdım ve gazabını.
Aha. Vurdum tam bu arada. Faker Wattpad çok güzel vurdum. İkisine vurdum ve kestik abi. Çok temiz clean. Clean tekmeye koyduk yani. Büyüyü de alalım ya. Hak ettik bence. Çok temiz tekme attık. Ağzının üstüne koydum direkt yani. Çünkü ikisine... Bu lan? Tekini kesmiş. İkisine vurmam gerekiyordu ki Talon'u kesebileyim oradan. Nasıl? Çünkü kaçacaktı can azalacağı için. Talon da girecekti. Ya mantıklı oydu. Güzel. Midimiz yeniyor. Normalde matchup Fizz kazanıyor. Ama Fizz topa roam attığı için düşmüş geri. Ne biz az önce kestik ya. Orada bir düştü çocuk. Bunlar X basınca vurmuyormuş. Şurada kestik ya, çok düştü. Orada bir şekil yaptı. Düşürdük çocuğu. Lee Sin top mu oynasak ya W Max. O da çok güzel olabilir biliyor musun? Hydra alıp W W basıp bir koyuyorsun Hydra full E P. Burayı itelim. Geçen gün çekmiştim. Güzeldi bayağı. Topa bir daha bakacağım ben. Çünkü Nasus Fed görüyor bizim çocuğu.
Dengemi bozun.
Ejder bir kırk iki diyor. Tamam. Şu an çok alacak bir şey yok. Bot side'ım var ama topa bakabiliriz bence. Geldim kanka, topa bir bakalım ya. Nasus oynayacak mı ki? Beni görüyorlar mı? Burada gözükmem ben ya. Buna blind.
Eğitimim girdiğim savaşlardan daha çok yara açtı.
Adam yok. Gideceğiz. Burada beklersek çok zaman kaybederiz. Oyunda zaman önemli arkadaşlar. Armor bot alacağım. Ne alalım? Vision var almayacağım. Üstteki tam totem var. Parayı harcamayalım. Şimdi vakit nakit arkadaşlar oyunda. Aha kesin onu kanka. Ultim var. Kesin onu hadi. Çalış bir üstüne çalış çalış. Biraz daha çalış. Ultisi gelmiş herifin ya. Nasıl ultisi bitmez mi abi? Biraz iyi oynasa kesebilir belki. Çık çık öleceğim kaç.
Zaafın açığa çık.
Kesti ya. Ultisi ne ara geldi herifin lan? Hmm, okey. Mahvettik mahvettik. Çocuğu mahvettik. Ziraat da ölmedi ha. Güzel. İyi kaçtı. Var mı burada bir şey? Alalım varsa. Varmış. Acımam kanka. O canla sen farma gelirsen kafana patlatırım tekmeyi. Tekme lazım da bota yeni kaçacaktık ama okey ya. Kötü değil. Sıkıntı almış. Ejder'e bakacağım burada. Totem yok. Biliyorsun yok zaten de. Bir Gromp varsa çalalım ya.
Sessiz adımlarla.
Dönmüş burayı.
Varttı ya burası. Neyse ejder alalım. Ora vartlı arkadaşlar. Zorlamaya gerek yok. Ejder alalım. Ejder önemli. Çok önemli ejder. Çünkü maç uzayabilir. Nasus var. Çağ var. Yumileri var. Uzarsa yeniyorlar. Yumi çok güçlü. Yumi inanılmaz güçlü arkadaşlar. Çok bozuk. Buraya kesip base atabiliriz ama bence orman dönelim ya. Base atalım, şunu alalım.
Rotasyona dön.
Totem alamıyoruz ama sorun değil. Yani bu şuradan doğana kadar şuradan koşup gelmek, item almak daha mantıklı yani. Vardım olsa Warchump atardım şuradan. Hemen orman dönerdim. Ya tempodayız. Hep tempodayız arkadaşlar. Vakit kaybetmeden oynamaya çalışıyoruz. Topa koşalım. Çocuk fena camp yiyor ya. Kaçabilir iş. Can artarsa ölmez.
Eşikler beni iyi eğitti. Ama kaderimi kendim çizdim.
Kaç kanka, geliyorum oraya. Geliyorum kanka. Dive yiyecek, geldim. Geldim geldim. Bait. Baitle baitle geldim. Baitle kanka, kestik onu. Keselim gerisi.
Kendine hakim olursan rakibe de hakim.
Ne oldu kanka? Yiyeceğim mi? Tamam, yiyecek. Yiyecek. İtelim kanka burayı. Yiyeceği için ellemedim arkadaşlar. Burayı iteceğim. Plate almayacağım. Burada Nasus'un kaybı var. Benim karım var. Çağan'ın kaybı var. Bir de milyon kaybı oldu ama okey burası. Buraya bakabiliriz ama talon mu oldu acaba? Bunu alırken ölmeyelim. Baksam mı ya Fizz'e? Neyse bakmayalım ya. Şu şey alalım. Şunu alalım, böceği alalım. Şunu alacağım, vuracağım. Şuradan atlayacağım, böceği alacağım. on bir olmaya çalışıyorum şu anda. İnanılmaz bir tempodayız arkadaşlar. Tempo vermiyorum. Çok hızlı tempo, tempo durmadan tempo şekli. Her şey alıyoruz oyundaki. Ejder, böcek ne varsa alıyoruz. Böcekler gelince E basıp hepsinin gold'unu aldık. Hmm, bir şeyler almışız oradan ama çok önemli değil ya. Şarttan görebilir. Ölmeyin kanka. Ultisi olabilir. Burada talonun re şey red'i çıkacak. Da ormandan mı gitsem tam red'e gitmek daha mantıklı duruyor buradan ya. Benim ormana girmez diye düşünüyorum. Red'ini aldı mı ya? Emin değilim. Topa bir daha bakalım ya.
Bir şey cahil olduğunu fark ettiğinde
Vardı yok onun. Var mı? Görüyor mu acaba çocuk? Aa, görüyormuş. Bakacağım, red'i varsa alalım ya. Yok, golem varmış ama. Eğimi harcamayacağım. Burada dive'leyebilir çocuğu.
ruhlar aramızda sahip oldukları güç dünyada yalnız.
Git kanka lane'i, geldim. Puşta puşta it. İt lane'i. Minyon al, minyon al. Minyonu kes kanka, minyonu kes. Kes minyonları hadi. Biraz kamp kaybımız olacak ama.
Tamam, güzel. Kule alalım burada. Çok abarttık. Burada kule almamız lazım çünkü ben kaybım fazla burada. Şey, buraya alıp çıkacağız. Buradan Blue'ya gidebiliriz. Bence base atalım ya. Çok tempo kaybettik bir tık. Orman farm olarak. Ama karşında kule aldık falan filan yani. Güzel. Talon topta. Hemen Talon mirrorluyorum burada. Yani Talon topta ise top side'dan dönerek bota ineceğim ki ormanına girmesin adam. Yani direkt buraya koşmuyorum. Red'im var, red önemli diye. Direkt Talon'un olduğu taraftan yani terse koşacağım ki karşılayayım onu. Çünkü güçlüyüm zaten. Talon'da karşı güçlü olduğum için onun olduğu tarafta oynamam gerekiyor. Mesela bota gidecek şu anda oradan. Ben de botta olmam lazım hızlı orman dönüp. Olay bu tamamen LoL'de arkadaşlar. Scout'a salacağız burada hatta. Ya da salmayalım ya, alalım. Ya da salalım burayı. Neyse alacağım ya. Talon bota gidecek, çok uzak kalacak bana. Geri kalmak istemiyorum onu.
Yumruklarımın altında eziliyor.
Ona Q atalım abi. Şuradan zıplaya zıplaya bu şeye doğru gideceğim ben. Biraz ters gibi gözükecek ama izleyin şimdi nasıl döneceğiz oradan. Gerçi şu an Nasus'a bir tane daha gank atılabilir ya burada ama. Nasus topu alacak burada. Burada topu korumam gerekiyor benim arkadaşlar. Maalesef korumam gerekiyor. Beni kesebilir mi? Teleport atıyor. Okey, çıkalım. Şunu atlayacağız. Herald çıkıyor ama ejder alacağım. Üçüncü ejder daha önemli. Şuna vuralım, hızlanalım. Buradan zıplayalım. Hemen yak bir anda bot side'dayız. Bir de geldik de buradan hızlıca bot gideceğiz. Bizimkiler biraz abarttı burayı. Çok önde kaldılar yani. Gerek yok o kadar. Çünkü ben yokum. Ya takımdaki en çok fed olan kişi benim. Benim olduğum yerde fight yapmaları gerekiyor. Ben yoksam safe olmaları lazım. Nasus fed oldukça yoracak bizi yani. Biraz armor kassa taşır oyunu. Yuumi ile beraber fena taşır. E, Xerath var ya. Xerath yaklaştırmazsam adamları bir şey yapamazlar. Neyse E'ye basacağım. Burada bir Nasus'a bakacağım.
Vücudumdaki işaretler uyarı değil. Taşıdığım yükün hatıraları.
Kimse yok burada. Okey. Burada Nasus'u bir keselim abi. Nasıl slow atıyorsunuz mu? Adam bir slow atıyor, yürüyemiyorsun. İğrenç çar ya. on dakika slow atıyor. Bana gelemezler, ben fedim arkadaşlar. Ben ne? Q'lar ne var kötü atıyorum? Plan var mı? Öleceğim zaten. Ignite yiyince öleceğim zaten. Gıcık adamlarsınız lan siz. Oynayışa bak herifler.
Kessene de şunu ya. Neyse kötü oynadık. Bir ejder alayım.
Ejder yok.
Hit oldum kendi oynayışıma.
Sadece yürü.
Milimetre Q kaçırıyoruz. Gerçi salonda güzel dodge'luyor da. Bir tırstım arkadaşlar. Ignite yedim ya. Burst yiyip ölmek istemedim. Ignite biraz bozuyor bizi. Ignite bozan bir şey yani bizi.
Endişelenme.
Ben burada Scuttle ejder yapacağım ya. Şu ölmeden oynayalım abi. Çok perfect K'da gidiyoruz. Farmımız da dakikayı geçmiş. Güzel de farm aldık. Levelimiz de çok iyi. Yani hiç kaçırmıyoruz hiçbir şey. Her yerdeyiz. Her masada varız arkadaşlar. Güzel oynamış bizimkiler. Şuna bakın abi. Atlayacak şeye. Buna bak ölmüş, ölsün o kanka. Ultisi yok onun. Aynen öyle. Top da ölmezse ölebilir top. Serhat'a dikkat abi. Güzel. Kesermişler zaten. Okey güzel. Basic attık. Bitmedi mi? Bitmemiş. Hmm. Mecbur buradan var şimdi atacağız. Hızlıca goleme vuracağız abi. beş saniyesi var. Çıktı. İn abi. Şunu vuralım. Şuraya da alıp base atacağız arkadaşlar. Nasus tehlikeli. Aa güzel. Chao yiyebiliyor onu.
Ejder.
Cho'Gath O P nerf yiyecek arkadaşlar. Video çektim hatırlıyorsunuz. Chao, Elias nerf yiyecek. Çok güçlü bunlar şu anda. Hemen bir nerf geliyor hızlıca yani. Güzel. Bunu da koyduk. Şunu alacağız. Bu arada evet Xerath'a dive atman lazım Yuumi ile Xayah. Çok rahat dive atabilirler Xerath'a. Çünkü Yuumi'nin peel'i çok fazla ve Xayah'ın da hasar cidden çok fazla şekilde değdirdiği zaman. Milyonlar rahat. Hmm. Xerath dive'di. Çünkü bot lane'e madem gitmeniz Xerath dive atıp kuleye alsanız iyi olurdu yani. İtem de var. Her türlü dive orası ya. Xerath şey bir şampiyon. Çok squish.
Takviye edeceğim.
Yakalanan tek yiyen kaçamayan bir şampiyon. Yani çok rahat dive atılır abi. E bu dakikalarda falan kulenin hasarını umursamadan dive atabilirmiş. Böyle devam edelim. Bir adam ormana bakalım. Herald alınabilir. Şimdi Herald'a takım bekliyorum. Acele etmiyoruz. Bakacağım bir şeyler var mı diye. Red yeni alınmış. Güzel. Bunu kestik abi. Hızlanarak gidiyoruz oraya. Öldük mü? Öldük. Kule çok vuruyor çünkü. Vurama evet abi. Kule biraz fazla vuruyor. Vurmasa bu kadar ölmem de kule harbi fazla vuruyor. bir milyon falan vuruyor yani. iki bin iki yüz vurmuş. Denemez. Perfect'te bozduk. Gerçi daha iyi oynayabilirdik ya. Kesersin kanka, hiçbir şey yok. Kes onu kes. Vur R'yi vur R'yi vur R'yi vur vur R'yi. Ah lan R'yi vursa var ya kesiyor her türlü. Gereksiz abarttık arkadaşlar.
Kule alır mıyız? Yemez mi? Atakan alalım ya. Atakan alalım beyler. Şu Atakan. Biraz Hydra Hydra bir şey almam lazım benim. Ya da Sterak mı almamız lazım? Damage yetmiyor ya. Az kaldı hasar. Karabalta. Letal mi içeri Karabalta yerine? Diyeceğim armor botu var. Nasus'un armor botu var. Oğlum takımda üç A P var. Adamlar armor kasıyor. Güzel, çok iyi, çok iyi.
Daha önce durdurmadı. Şimdi de durduramaz.
Şu Atakan'ı almamız lazım. Çok önemli. Güzel, topu da aldık. on numara. Red buff alıp Atakan, neyse Atakan'a red'e ineriz ya. Çalmaz bence adam. Geliyorum kanka. Gate aldı içine girip.
Azmimden şüphe mi ediyorsun?
Ben şu Atakan'a bir gireyim abi. Çiçekler önemli. Arkadaşlar çok O P. Bunu, bunu aldığınız oyunda kazanma olanınız artıyor. yüzde iki mi arttırıyor? dört mi arttırıyor? Çok yüksek bir oran yani. Yani yüzde elli beş falan oluyor galiba. Öyle bir şey oluyor. Çünkü oyunda level stat her şey. Leveliniz varsa her şey yani. Level eşittir win. League of Legends öyle bir oyun maalesef. Çiçekleri toplayın abi. Çiçekleri alın. Ben şu Herald'a bir bakayım. Herald'ı alalım buradan da. Bak nasıl X P geliyor var ya. Bosa'ya dönersem on altıyım. Flash'ım da var. Güzel bir insect'le penta bile atabiliriz ama yirmi var, zor.
Sadece ben ejderin gazabını
Alma bunu ben alamam. Alalım. Hackleyelim. Önemli. Pathing önemli arkadaşlar. Çok önemli. Bunlar inanılmaz önemli pathing. Farm farm farm. Her şey farm jungle'da. Ya var ya, kaçtır jungle oynuyor? Sezon onda, onda mı? on birde başladım ha jungle oynamaya. O da şey, sezon onda mid oynuyordum. T R'de yedinci lig midde LoL Pro'sta. Bir jungle'lar geliyordu. Tilt olup jungle'a geçmiştim. O günden beri jungle oynuyoruz. Mid oynamıyor çünkü jungle kötüyse. Ne yapsın? Koşsam buraya. Buraya koşalım. Abartmayalım bence. Bunlar fight istiyor. Gidelim abi. Ejder var gerçi. Fight atmamak lazım. Ejder. Bence burası ejder ya. Adam orman ejder burası abi. Burası adam orman ejder. Maxo yani bura. Zorlamayın ya, gerek yok.
yoldan çıkarmasına bir daha izin vermem.
Adamlar oynuyor, inanıyor. Nasıl güçlü ya. Ejder yirmi üç diyor. Aldınız bir şeyler. Okey. Al kanka.
Yumruklarım kın içinde kalarak güçlendi.
Ha, gelemezler ya, ejderi aldık. Bak W, sürekli W'm geliyor. Non stop W'm geliyor. <laughs> Kate yürüyecek. Non stop W abi. sekiz saniye. Ejder çok önemli. Arkadaşlar ejder çok O P. Hasar az ver, alıyoruz, fazla vuruyoruz. Canım azken zaten yenilmezle beraber harbi inanılmaz güçleniyoruz. Sterak'ta üç yüz elli A D olacak galiba demiş. Neyse burada fightlayacağım ya. Burada, burada bitireceğiz oyunu.
Uzarsa çünkü sıkıntı olabilir ya. Uzarsa yorabilir oyun bizi. Şu Xayah'ya bir denesem mi ya? Ne diyorsunuz? Üstüne atlayayım. Şu bomba çok bozuk bir şey. Geçen bu turnuvada böyle gene atlamıştı üstüme. Maç kaybetmiştik abi. Aa, F F geldi. G G V P. Ejder'i alınca adamlar kazanmayacağını F F'e attı abi. Yani Lee Sin biraz O P. Birebir yani şeyde jungle'da böyle talon malon görürseniz atlayan zıplayan kaçan harbi deliyor abi. Bir de jungle'da çok güçlü yani. Hani objektleri rahat çalıyor. Q'su canı vurduğu için Baron'la Ejder'i çok rahat çalıyorsunuz. Engel de olamıyorlar. O yüzden oynayın diyorum. Görüşürüz. Bay bay.